Şimdi sözü Manavgat Ticaret Sanayi Odası Başkanımıza veriyorum. Ahmet Bey.
Evet. Sayın,
Biz Ahmet Bey'i de dinleyelim.
Sayın Bakanım, Sayın Başkanım, çok değerli oda ve borsa başkanlarım, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Manavgat'tan selam ve saygılarımı iletiyorum efendim. Efendim, e, Manavgat Side destinasyonu bir turizm destinasyonu. Bizim e, beş milyar dolar bir turizm gelirimiz, üç yüz bin de yatağımız var. Ben kısaca bölgemizi tanıttıktan sonra mücbir sebep konusuyla ilgili özel bir konu, onun için özellikle bölgemizde e, turizmin e, şu anda sıfıra yakın noktasında olması münasebetiyle turizm bölgelerinde mücbir sebep konusuna özel bir e, sayfa açılması konusunu talep ediyoruz Sayın Bakanım. Çünkü şu anda bütün işletmelerimiz kapat, hem otel içerisindeki hem otellerin dışındaki çarşılarda bütün işletmelerimiz kapanmış durumda. Mesela ben bizim kendi sahamız olan Manavgat bölgesinde iş yerlerimiz tamamen iş yapamaz noktasında. Mücbir sebep konusunda turizm bölgelerine özel bir istihdam, e, istiham gönderilmesi, gö, gösterilmesini talep ediyoruz Sayın Bakanım. E, bir de bu iş yeri kiraları noktasıyla alakalı biz Manavgat Ticaret Sanayi Odası'nın yönetim kurulu üyeleri olarak kendimize ait olan iş yerlerimizden üç aylığına bir Nisan'la bir Temmuz arası kira almamak üzere bir karar aldık Sayın Bakanım. Bunu deklara ettik, duyurduk. Ee, bu arkadaşlarımızın içerisinde iş hanı olan, çarşısı olan, konaklama tesisi olan, konaklama tesislerin karşısında e, iş merkezleri olan arkadaşlarımız. Ama bunun eğer bir bu üç aylık kısımda bir resmi yazıyla, genelgeyle bu işin çözülebilir olması çok büyük katkı sağlayacak diye düşünüyoruz. Yüzde yetmişi, üyelerimizin yüzde yetmişi yaptığımız araştırmaya göre kiracı e, durumda Sayın Bakanım. E, E-hacizler önemli. E-hacizlerin kaldırılması. E-hacizde S G K ve vergi daireleri yardımcı oluyor ama yapılandırma yaparken yüzde on e, peşinat istiyorlar. En az yüzde on, yüzde on beş peşinat isteyip yapılandırma yapıyorlar. Bu konu gündemimizde, hem TOBB'umuzun gündeminde hem sizin de gündeminizde. Bunu biliyorum ben ama bir kez de buradan dile getirmek istedim. Sicil affı çok önemli Sayın Bakanım. Sicil affında özellikle Merkez Bankası kayıtlarının, çek ve senetlerin Merkez Bankası'nda tutuluyor biliyorsunuz. Ama e, Kredi Kayıt Bürosu'nda da kredilerin kaydı tutuluyor. Özellikle hem Merkez Bankası'nda hem de Kredi Kayıt Bürosu'ndaki sicil aflar, aflarının e, sicilme, e, silinmesi konusuyla alakalı bir talebimiz var. Konuyu arz ediyorum. E, herkese çok saygılar sunuyor, hayırlı iftarlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum Ahmetciğim.